Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Franklin ile iki tane mezarı araştıracağız. Öncelikle bu birinci mezar. Ve bu traktörü nerede aldım derseniz, bu arada haritada tam burada. Grand Senora Desert'in sağ taraflarında şöyle bir yerde. Şurada bir tane böyle ev var. Burada da fener var gemiler için. İşte bu ikisinin hemen böyle, yani dağın üstünde bir yerde. O traktörü de o demin gösterdiğim evin yanından aldım. Buraya götürdüm zar zor. Bu mezarlık arkadaşlar dağın başında öylece duruyor. Duyduğum şekilde bunun bir hikayesi var. Ve tam olarak da şöyle bir hikayesi varmış. Orada bir tane ev var ya, demin size göstermiştim haritadan. <clears throat> İşte o evde yaş, yaşayan bir tane yaşlı bir kadın varmış. Sonra da bir kış günü o odun toplamaya gitmiş ateş yakmak için evinde. Isınması lazımdı evde. Sonra da odun toplamaya giderken burada çok yaşlandığı için artık ve hava da soğuk olduğu için burada dayanamadı ve burada da öldü. Sonra da uzun bir süre sonra ya da bilmiyorum ne zaman bir avcı gelmiş. Sonra da bu yaşlı kadını burada görünce onu buraya gömmüş ve bu haçta, bu tahta haçta o yaşlı kadının topladığı sopalardan, odunlardan yapıldığını söylüyorlar. Yani böyle bir hikayesi var. Şimdi de ikinci gizli mezar yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci yerimize doğru gidiyoruz. Bu aracın adı da The Liberator, aracın arkasında yazdığı gibi. Evet. Yerimiz burası.
Öncelikle konumunu gösterelim. <clears throat> Konumu tam olarak şöyle bir yerde. Grand Senora'ya gidin önce. Burada Trevor'ın evi var. Sonra burada işte berber var, dövmeci var. Bu Trevor'ın evinin, şuradaki Trevor'ın evinin hemen altlarında şöyle bir yuvarlak gibi bir yer var. Dartçıya da yakın. İşte o yuvarlağın şuradaki küçük, yani bu yuvarlağın sol kısmında, hemen şurada. Buradaki gizli gömülü şeyse ya da kişi her neyse. Şimdi öncelikle bakalım. Evet, tam burada arkadaşlar. Burada deminki gömülü kişi gibi böyle haç falan yok. Yani mezar taşı falan yok. Hatta burada yükseltiden de gördüğünüz gibi birisinin ya da birilerinin ya da bir şeyin gömülü olduğunu görüyorsunuz. Burada niye haç yok ve burada niye bir şey gömülü derseniz bunun da tamamen gerçek bir hikayesi var. Bunun hikayesi ise hiç kimseyi öldürmeden duramayan, tabii herkesi hemen anında öldüren Trevor amcamız. İşte bir kere Trevor'a geçtiğimizde, yani mesela ben Franklin'im şu anda, Los Santos'tayım diyelim. Sonra Trevor'a geçtiğimizde Trevor burada bir şey gömüyor kürekle. O da geberttiği kişiyi buraya gömmüş. Buraya da mezar taşı falan koymadı. Yani şansınıza gelirse bir kere Trevor'a geçtiğinizde Trevor burada birisini gömüyor olacak. Evet arkadaşlar, şu anlık bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.